Chapter ondayız. Alternating Series and Conditional Convergence. Bu dersin konusu olacak. Ee, bununla birlikte Convergence and Divergence kısımlarını bitirmiş oluyoruz. Böylelikle bu dersten sonra Power Series'e başlayacağız. Şimdi önce Alternating Series ne demek? Bugüne kadar, yani bu derse kadar son birkaç derstir e, verilen herhangi bir serinin convergent veya divergent olduğunu bulurken dikkat edin, hep neydi? Serilerin termleri genel olarak hep pozitifti. Tamam mı? Son kısımda root test'te falan, yani pozitif negatif kısımlarıyla da karşılaştık. Alternating series'e şey oluyor. Termler bir, eksi iki, artı üç, eksi dört gibi bir eksi bir artı oluyor. Tamam mı? Şimdi an alternating series is one which in which the signs of terms in the series alternate between positive and negative values demiş. Yani bir pozitif bir negatif oluyorlar demişim. The produ to produce herhangi bir şöyle herhangi bir serinin alternating seri yapılabilmesi için bir tane eksi bir üzeri n şeklinde katsayı olması lazım. Burada büyük n dedim çünkü genellikle küçük n kullanıyoruz ya. Yani bu bazen n artı bir, n eksi bir, n artı üç, n eksi beş olur. Fark etmez. Önemli olan bir tane eksi bir olacak ve eksi bir üssü bir şey. Yani n türünden bir şey olacak o da. N artı bir, n artı iki, n artı beş olabilir. N eksi yedi olabilir. Fark etmez. Anlatabiliyor muyum? Neden? Çünkü serinin biz sürekli bir pozitif bir negatif, bir pozitif bir negatif olmasını istiyoruz. Öyle serilere alternating series diyoruz. Mesela iki tane örnek vermişim. N eşittir birden sonsuza kadar. Eksi bir üzeri n artı bir bölü n. Bu bir tane alternating series. E, termleri ne oluyor? bir, eksi bir bölü iki, artı bir bölü üç, eksi bir bölü dört oluyor. Veya eksi bir üzeri n çarpı n. Bu da eksi bir artı iki, eksi üç artı dört. Bu da bir alternating series. Bu şey de olabilirdi. Mesela artı bir eksi iki, artı üç eksi üç gibi de olabilirdi. Şimdi bu durumda şöyle bir durum var. Since the terms are alternating, yani serinin termleri bir artı bir eksi olduğundan ötürü convergent mı divergent mı olduğunu bulmakta güçlük çekiyoruz. Normalde şöyle bir seri convergent ise, bir seri normal bir seri convergent ise siz buna bir tane eksi bir üzeri n şeklinde bir term eklerseniz, çarpan eklerseniz convergence'da direkt convergent olduğunu görebilirsiniz zaten. Değil mi? Ama seri divergent'sa bazen siz oraya eksi bir üzeri n şeklinde bir term'ü çarpan olarak eklediğinizde bazen divergent olan seriyi de convergent'a çevirmiş olabilirsiniz. Şimdi öyle bir serinin convergent mı divergent mı olduğunu bulmakta güçlük çekiyoruz. Tamam mı? Şimdi Bir bölen serisini hatırlayın. Bir bölen serisi neydi? Bu bir P serisi. Ee, şu n'in üssü burada bir olduğundan ötürü bu divergent'tı, değil mi? Bu seri divergent. Ama ben bunu eksi bir üzeri n artı bir çarpanı eklersem, yani bir eksi bir bölü iki, yani ne oluyor? Şu term'i negatif yapıyorum. Bu term'i negatif yapıyorum. Artı eksi şeklinde gidiyor. Bu durumda bu durumda yeni oluşan serimiz convergent oluyor. Tamam mı? E, hatta şöyle diyebilirsiniz. Mesela bu seri convergent ise şimdi bir bölen serisi nedir? Şunun, şunun mutlak değerlisidir, değil mi? Bir bölen serisi. O zaman mesela ha mutlak değerlisi, ama mutlak değerlisi nedir? Burada şey diver, ay, divergent. Tamam mı? Şimdi gelelim diğerine. N dizisi bir artı iki artı üç artı dört şeklinde gidiyor. Değil mi? Ben buna eksi bir üzeri n artı bir çarpanı eklediğimde bu sefer bir eksi iki artı bir eksi üç oluyor. Ama şunun e, alternating seri haline getirdiğimde convergent yapamıyorum. Değil mi? Dikkat edin. bir bölen divergent'tı. bir böleni siz eksi bir üzeri n artı bir çarpanı eklediğinizde bu convergent oldu. Şimdi n şu seri divergent ama buna bir eksi bir üzeri n şeklinde bir çarpan eklediğinizde onu convergent yapamıyorsunuz. Tamam mı? Şimdi neden birinci seri convergent olurken, yani bir bölü n'i siz alternate edebilir forma getirdiğinizde bu convergent olabilirken diğeri convergent olamıyor. Tamam mı? Şimdi bunu inceleyeceğiz. Alternating Series test diyoruz. Definition'ımız bu. N eşittir birden sonsuza kadar eksi bir üzeri n eksi bir. Ya bu eksi bir üzeri n artı bir de olabilir. N de olabilir. Fark etmez. Bu buraya takılmayın. Oraya büyük n demiştim ya. Büyük n deme sebebim buydu. Bu bazen n eksi bir olur. Bazen n artı bir olur. Bazen n olur. Şimdi B N benim real şeyim. Serinin sequence'ı normalde, tamam mı? Bu eksi bir üzeri n eksi bir verdiğinizde bu B bir eksi B iki artı B üç eksi B dört gidiyor. Şimdi bu serinin, alternating serinin convergent olabiliyor olması için ne lazım? bir. B N'in pozitif olması lazım. Yazmamışım. Ha, ikinci şıkta vermişim onu. B N'in pozitif termli olması lazım. Tamam mı? Bu önemli. İkincisi B'nin decreasing olması lazım. Azalan. Değil mi? B'nin decreasing olması ne demek? Her bir n artı birinci yani N'inci term n artı birinci term'den daha büyük veya bir sonraki term, yani n artı birinci term n'inci term'den daha küçük olacak. Azalarak gidecek. Tamam mı? Her bir term. Ve sequence'ın limiti de sıfır olmalı. Sequence'ın yani azalarak gidiyor ama sequence'ın limiti bir mesela. O olmuyor. Tamam mı? Bu üç şartın sağlanması lazım. Ben genel olarak ben bunu birinci madde olarak koyarım ama niye ikinci madde yapmışım burada bilmiyorum. Tamam. Aha. Çözümlü P D F'imiz var burada. Yani bu hangi P D F bir bakayım. Ay yapma. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Tamam. Hı. Şey, normalde size çözümlü P D F atmam gerekiyor ya. Size çözümlü olarak hazırladığım P D F'i koymuşum önüme yanlışlıkla. Hani o çözümlü olan P D F'i size şey olarak atacağım. Ne denir? Ee, linkini vereceğim burada. Tamam mı? Şimdi determine if the alternating series demişiz. Şu, şimdi bunun e, convergent mı veya divergent mı olduğunu bulacağız. Nedir maddelerimiz? Birinci madde birinci madde bir. Şimdi B N'in pozitif olması lazım. B N B N pozitif olmalı. O abi pozitif deyip pozitif yazıyorum ya. Pozitif. Bu olmalı. iki. iki ne olmalı? Decreasing olmalı. Decreasing olmalı. Sequence'ın decreasing olması lazım. üç. Limit n sonsuza giderken B N equals zero olmalı. Bunların üçüne de dikkat etmemiz gerekiyor. Tamam mı? Şimdi B N pozitif mi? Şimdi dikkat edin. Ah, buna bir diyelim. bir. Aha. bir bölü n'in tüm terimleri pozitif. B N greater than zero. Tamam mı? iki. Decreasing mi? Ona bakacağım. Ee, decreasing'tir bu. Tamam mı? Yani birinci terimimiz ne? bir. İkinci terimimiz de bir bölü iki. Üçüncü terimimiz bir bölü üç. Dördüncü terimimiz bir bölü dört. Each term gets smaller diyelim buraya. Each term term gets smaller. Tamam mı? Üçüncü şart olarak ne yapacağım? Limit diyeceğim. Limit n sonsuza giderken bir bölü n. Bu da sıfır. Dolayısıyla limit de sıfır olduğuna göre e, ne diyorum? Şu Şu the series the series is convergent. Tamam. Tamam, o kadar. The series convergent deyip bırakıyoruz. Determine if the alternating series is convergent or divergent. Şimdi B n'im benim ne? Bu. Şuraya bir alalım bunu. bir. Aha. bir bölü n is greater than zero for all n. Tüm n termleri için bir bölü karekök n sıfırdan büyük. Bu bir. İkincisi. Şimdi birinci terim bir bölü kök birden bir. İkinci terim bir bölü kök iki. Üçüncü terim bir bölü kök üç. Dördüncü terim bir bölü kök dört. Değil mi? Böyle gidiyor. Each term, each term gets smaller. Kötü yazıyorum ama P D F'lerde biraz daha iyi, güzel yazmaya çalışıyorum sizler için. Burada şimdi güzel yazmaya çalışırsam bayağı bir yavaş, yavaşlıyorum çünkü. üç üç ne olması lazım? Limitinin şey olması lazım. Sıfır olması lazım. Limit n infinity'ye giderken bir bölü kök n. Nedir bu? Bu da sıfırdır. E tamam, bu şart da sağlandı. So diyoruz. The series is convergent. Tamam. üç. üç madde de sağlanıyor çünkü. Burada da aa, bu o soru değil. Tamam. Şimdi eksi bir yine aynı şey. Ne olacak? Birinci madde. Bütün termleri pozitif. üç n eksi iki bölü iki n artı bir greater than zero for all n. Tamam mı? Tüm n değerler için bu B N dizi, dizisi sequence'ın termleri pozitif. iki. Neye bakmam lazım? Ee, sequence'ın termlerinin azalan olması gerekiyor. N eşittir bir için. Bu azalan değil. N bir için ne veriyor? bir bölü üç. N iki için üç kere iki altı. dört bölü iki kere iki beş. N üç için üç kere üç dokuz. dokuz eksi iki yedi. iki kere üç altı bölü yedi. Gördünüz mü? Termleri gidiyor. Şeyi büyüyor yani. Ne diyeceğim? Terms get get large. Tamam. O zaman So the üçüncü maddeye bakmaya gerek yok. Is divergent. Üçüncü maddeye bakmaya gerek yok çünkü termleri artarak gidiyor, değil mi? Termlerin azalarak gidiyor olması lazım. Şimdi buna bakalım. Şimdi birinci madde n kare bölü n küp artı bir. Daima bu sıfırdan büyüktür zaten. For all n greater than zero. Zaten birden büyük alıyorsun bunu. Ha, niye, niye n sıfırdan? For all n diyelim. Tamam, yeterli. iki. Şimdi terms e, şey termlerin azaldığı belli değil mi? Çünkü n kare bölü n küp artı bir. Yani isterseniz birkaç tane, ben deminden beri yazıyorum ya. Bir iki tane yazıyorum. Sonra diyorum ki term terms gets e, şey smaller diyorum. Burada normalde n büyüdükçe n kare bölü n küp artı bir, n kare bölü n küp artı bir terms gets gets smaller. Yeah. Ya each term gets smaller. Each each term gets smaller. Yeah. Bu da sağlanıyor. Azalan bir fonksiyon olduğunu söyledik. üç. Limitini bulacağız. Limit diyeceğiz. N sonsuza giderken n kare bölü n küp artı bir. Bu da nedir? Sıfırdır. Dolayısıyla e, so the series converges. Converges. Tamam. Tamam. Bir n bölü ln n. Şimdi buna bakacağız. Burada da ya tamam, bütün terimleri pozitif ama zaten n bölü ln n. Yani direkt ikinci maddeye bakacağım burada. Yani termleri pozitif diyeceğim ama n bölü ln n. bir bölü o ne? Ha tamam. Ln n ikiden başlıyorum. Çünkü ln bir e, sıfır veriyor ya. N eşittir ikiden başlamam gerekiyor burada. Öyle başlamışım zaten. Ee, şey iki verdiğinde iki bölü ln iki değil mi? üç verdiğinde üç bölü ln üç. dört verdiğinde dört bölü ln dört. Burada termleri artarak gidiyor. Terms get larger. Tamam. Termleri artarak gittiğinden ötürü e, şey divergent olur. The series is divergent. Tamam, çünkü termler artarak gidiyor. Bir sonraki, ha bu bu kadar zaten. Kolay bunlar aslında. Yok da zor değil. Conditional convergence. Şimdi conditional convergence ne? Absolute convergent'ın ne olduğunu hatırlayın. Bir A N vardı. A N vardı. A N dizisi işte yani dizi elemanları toplamı buydu. Bir de mutlak değer A N vardı, tamam mı? Eğer mutlak değer A N dizisi de bu şekildeydi. İki tane, yani üç tane type'ımız var. Convergent diyoruz, absolute convergent diyoruz, conditionally convergent diyoruz. Eğer ki mutlak değer A N'ler şu, bu seri eğer ki convergent ise orijinal serimize absolutely convergent diyorduk. Şimdi de conditional convergent gelecek. Eğer ki mutlak değer A N divergent ise, yani bu divergent ise bu durumda A N orijinal A N e, serisine de conditionally convergent diyeceğiz. Tamam. Şimdi mesela eksi bir üzeri n eksi bir bölü n üzeri dört. Şimdi bu seri convergent, tamam mı? Bu seri convergent. Eksi bir üzeri n eksi bir bölü n üzeri dördün mutlak değerini hatırlayın. Bakın bu bir P serisiydi, değil mi? P serisi, yani bu şey oluyor artık. Nedir? N eşittir birden sonsuza kadar bir bölü n üzeri dört oluyor, değil mi? Mutlak değerini aldığınız zaman. Bunları görmüştük. Bu seri e, convergent'tı. Ne diyorduk? Convergent P series. Niye? P'si n'in üssü dörttü. Tamam mı? Şimdi bu yani mutlak değeri convergent olduğundan ötürü orijinal serimiz, yani bu, bu artı eksi artı eksi diye giden alternating serimiz. Bu absolutely convergent oluyor. Anlaştık mı? Şimdi gelelim mesela bir de buna bakalım. Şimdi şu eksi bir üzeri n artı bir çarpı bir bölü n. Bu seri bir convergent seridir. Convergent'tır. Ama bakın bunun mutlak değeri ne şu? Yani bunun mutlak değeri de şu oluyor. Wink. N eşittir birden sonsuza kadar bir bölü n oluyor. Ama n eşittir birden sonsuza kadar bir bölü n serisi divergent'tı. Neden? Çünkü bu da bir p serisiydi. Ama p burada kaç? bir. P bir ise veya birden küçükse ne oluyordu? Divergent oluyordu. Şimdi bu yani bunun şu e, orijinal olan şu, tamam mı? Bunun mutlak değeri divergent olduğundan ötürü bu seri convergent'tır ama conditionally convergent diyoruz. Tamam.
Bu kadar. Yani convergent, divergent olayları bu. Ee, birkaç altı madde olarak kalkülüste bunları tekrar sıralamış ki e, şöyle söyleyeyim size. Son birkaç videoda anlattıklarımızı veya kalkülüsü açacaksınız önünüze, tamam mı? Bu, bunları yapmaya pek alışık değilsiniz. Sizler genellikle böyle özet çıkartmaktır, şudur budur öyle şeylerle çok uğraşmadınız lisede ama yapmanız gerekiyor, tamam mı? Sonuçta şöyle bir arkanızı döndüğünüzde son üç dört videoda yaptıklarımızı bir düşünün. Hiçbir şey hatırlamayacaksınız neredeyse. Tamam mı? Bir şeyleri hatırlayabiliyor olmanız için şöyle summary'ler yapmanız gerekiyor. Özetler çıkartıyor olmalısınız. Tamam mı? O özetleri çıkart. Şu kadar ya. Şu kadar bakın. Son Allah bilir kaç saatlik ders yaptık burada. Veya kalkülüsü en az yetmiş seksen sayfa belki de anlattı bunları. Belki de yüz sayfa anlattı, bilmiyorum. Tamam mı? Ve sadece altı maddeye sıkıştırmışlar kalkülüste, değil mi? Bu, siz de bunu yapmalısınız normalde. Madde madde yazacaksınız. Root test neydi? Integral test neydi? Tamam mı? Bunları bir kağıda çıkartacaksınız özet olarak ve bunları şey bir arada tek bir sayfada e, karşınıza koyup bir tekrar edeceksiniz. Bu tekrarı yapmazsanız bir şeyler böyle aklınıza kalmaz ve mantığını da tekrar edeceksiniz, tamam mı? Ezberlemekten falan uzak olun. Şey, Doktor Trevor Bazet, tamam, bu adam çok iyi. Ee, bu adamın da böyle şeyde e, yabancı kanallardan bir tanesi güzel şey yapmış. Normalde benim de yapmam lazım da son üç beş videodur sürekli e, divergence, convergence olma durumlarını inceliyorduk ya. Tek bir videoda on dakikalık bir video gibi bir şeydi bu. Ama izleyemedim. Ama ya bu adam iyi olduğu için biliyorum. Onu güzel yapmıştır kesin. Bu videoya bakabilirsiniz, tamam mı? O videoda da şey var yani. Son yaptığımız testler vardı ya. Integral test, alternating series test falan var ya. Hepsini bir videoda şey yapmış. Summary'sini yapmış. Özetini yapmış, tamam mı? Ondan faydalanın. Bunu normalde benim de yapmam lazım ama yetiştirmemiz gereken bazı videolar var. Şimdi Power Series var, Taylor, Maclaurin'ler var, tamam mı? O eğer ona girecek olursam çok şey olmayacak. Yani vaktim yok. Ama atıyorum bu sene bu olmaz da önümüzdeki dönemlerde bu videoyu izleyen, bunu din, yani şu söylediklerimi dinleyenler varsa bana hatırlatın. Öyle bir video yapmamda fayda var. Tamam mı? Yaparım onu da. Hatta şu videonun arkasına eklerim onu da. Ama sizlerin bana hatırlatmanız gerekecek. Bu da dersin sonu. Zaten asıl kalkülüsteki heyecan bundan sonra başlıyor. Ben size söyleyeyim. Tamam mı? Öyle power seriler, Taylor, Maclaurin'ler falan onları gördüğünüzde şu olacak. Aslında yani tamamen şu ana kadar böyle temel kavramları gördüğünüzü, öyle yani şeyde lise matematiği neydi ki? Toplama çıkarma yani. Temel kavramlar kısmı dediğiniz oydu. Üslü sayı, köklü sayı, bunlar çok şeydi.
Matematik öğrendiniz. Şimdi bundan sonra anlayacaksınız. Matematiğin ne olduğunu buradan sonra göreceksiniz. Bundan sonra hatta şey olacaksınız. Yani böyle tam böyle matematik oturduğunda şöyle geçmişe böyle liseye dönüp baktığınızda saçma sapan <laughs> çok yani gördüğünüz matematiğin normalde lisede gösterilen matematiğin falan çok basit bir şey. Yani yani matematik bile değil, çok şey zaten. bin altı yüzlü yılların öncesi zaten ne ki? Yani bin altı yüzlü yıllarda bin altı yüzlü yıllardan beri türevdir, integraldir değil mi? Asıl kalkülüs öyle gelişti. Ama bir adım ötesine geçiyoruz bu dersten sonra. Hatta şöyle düşünün. İkinci mat yüz ikiye veya işte İTÜ'deyseniz mat yüz dörde falan başlayacaksınız ya. Bu şey son üç ders, son birkaç ders Power Series, Maclaurin'ler, Taylor'lar bir sonraki dönem alacağınız dersin fragmanı olacak. Öyle düşünebilirsiniz. Bir başka yani sonunu böyle bitiriyoruz diyelim Calculus birin. Tamam? Hoşça kalın.